Hatırlayın, Al Yazmalım filminin son sahnesi. Sevgi emek ister der ve biter. Böyledir. Sevgi laf değil, söz değil. İspat ister, emek ister, gayret ister. O zaman yüzümüz sevgiliye dönsün ve hep birlikte şöyle söyleyelim. Şu garip halimden bilen işveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen. Bütün dertlerim anlayıp, gönlümü bilen. Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Yüzünü sevgiliye dönmüş bir aşığın mektubudur bu türkü. Neşet Baba'nın sözüyle, sedasıyla hayat bulur.